Metehan, neden bıyık?
Efendim?
Hı?
Ben demiştim ki bir tek Neslihan Hanım'ın sesi çıkmıyor. Bıyıklarıma hiçbir şey söylemedi.
Merak ediyorum. Buyur.
Değişiklik olsun. Ha buraya bak. Oy. <laughs> Evet, çok yakınlaştırınca kötü duruyormuş.
Bence kötü değil bu arada.
Teşekkür ederim.
Hatta bayağı yakışmış.
Gerçekten.
Evet, çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim. Bundan sonra bıyıktan geçeceğim.
<laughs> Ne olur bir daha yapma. <laughs> Yani burada önemli olan senin beğenmen. Sen beğeniyorsan hiç.
Bıyık bana yakışıyor.
Hı hı.
Kızlar da beni böyle beğeniyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Yok.
Yok mu?
Çok olumsuz yönlerde şey yapmak istemiyorum yani.
İnsanların göz zevkini bozmak istemiyor musun?
Bunu bir an önce keseceğim ya.
Bu çok saçma bir bahane bence.
Ama şöyle güneşe karşı baktığın zaman bir acayip.
İnsanlardan sana ne? Baksana çok güzel ya. Boş versene bizi. Ha? Metehan, sen ne beğeniyorsan ben de onu beğeniyorum.
Teşekkür ederim. Ben böyle bir değişiklik olsun diye yaptım ama keseceğim gerçekten hani.
Kesme. Bence biraz böyle kal.
Çok <laughs> Gaza.